Hop herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Rainbow Six'e devam ediyoruz ve yanımda Yağmur hanımefendi var. Hoş geldiniz Yağmur hanımefendi.
Hoş buldum.
Nasılsınız efendim?
Hoş buldum Mendo. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Ee, iyi olmaya çalışıyorum diyelim.
Hı.
Ee, bu sefer değişik bir karakter alacağım. Geçen sefer e, hani değişik karakterler almak candır ya. Elif ne haber?
Evet tabii ki artık.
İyidir senden.
İyidir.
Evet bu arada yanımızda Elif'le Yiğit de var.
Na, na, nasıl gidiyor? Aynen. Elif, Elif'le Yiğit de var.
Maçı alırsak çok daha iyi gidecek ama.
<laughs> İnşallah iki kilo üstü alırsam e, sana bir hediye var.
Bir kilo yoğurt bana diyordunuz ya.
E,
İki
Kazanırsam bir kilo yoğurt.
e, bir, bir, bir kilo yoğurt göndereceğim sana.
Köyden taze.
E, Yiğit ne haber?
İyidir abicim.
Okey.
Oo, biri çıktı.
<laughs>
Need to keep the hostage secure.
Karşı takım.
Abi,
Fortify the room.
Çıksın. Çıksın.
Ne güzel.
Böyle daha güzel. Daha rahat kazanırız.
senden ne haber? Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
Daha rahat kazanırız. Yalnız ben smoke'um.
Evet.
Bir şey de yapamam.
İyi işte, benim de iyi gidiyor.
Nasıl iş bu?
Teşekkürler.
Bir şey yapamaz mısın?
Ha.
Neden?
Ne bileyim ya.
Şimdi ben e, Kavir olarak bazı sorumluluklarım var biliyorsun.
Aynen senin kariyer olarak sorumlulukların var.
Oo,
Ee, ve buralardan e, başını alıp gitmen lazım.
Elif sakat bıraktın hastacığım.
taradım resmen.
Baba baba ba drone'a bak. Ay kıyamam drone.
Ee, iki tane reinforce yukarıya alabilir miyiz ya?
Op four has twenty on the hostage.
Artık çok geç. Aa geç değil yo. Alabilirsin.
Aynen benim bitti ama sizde var mı bilmiyorum.
Kalmadı.
Bu- Burayı kapatın siz. Ben arka tarafa geçiyorum.
Tamamdır.
Ya Yağmur ben üstte kalacağım ya. Ben üst tarafı daha çok seviyorum.
Ama yani burayı bir kale olarak farz edersek orada kalenin iç kısmı.
Aa evet sen. Oh,
İçten fethedebilirler.
Ya üst taraf benim ya.
çok stratejik oynuyor Yiğit.
Valkür buradan kamera atsan iyi de ha. Şurada bak atış yeri var.
Atış yeri.
Aynen abi, bir dakika, ben şimdi nereden kamera alabilirim oraya için?
Al sen al al gereksiz bir tanesini. Alsın bir tane gereksiz.
Reinforce olan var mı rainbow?
Ha, öyle yukarı atıyorum, bir de kısa boylu kadın olduğu için alamıyorum ya.
Hı hı.
<laughs> Çok yukarıda olunca alınmıyor evet.
Ben bir keresinde üç metre yukarıdaki kamerayı aldım ya. Nasıl aldım ben de bilmiyorum.
Yetenek.
Senin için ta nerelerden getiriyorum biliyor musun?
<laughs> Ta Endonezya'dan.
Sessiz gel. Ses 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 alıyorum.
O biri burada camdan gitti.
Oha ne oldu be?
Hmm.
Nere abi?
Şuradan duvara at bakayım.
Oldu mu?
Bir izle. Bir izle bakayım. Bir izlesin.
Vay. Güzel oldu abi.
O kamera orada çok güzel oluyor ya.
Ben çok...
Burada bir yeri kırıyorlar yalnız ya.
Arka taraftan geliyorlar ama.
Ben...
Ben şu kapıdan işaretliyorum. Şuradan.
Oradan geliyorlarmış.
Elif dikkat.
What the fuck? Yine ölüyor muyuz?
Gel buraya. Beni sorguluyorum bu arada.
Ciddi misin?
Sorguladım. Aynen. Herkesi
Oo.
Oho.
sorguladım gençler. <laughs> Herkes nasıl koşuyor bak, yam yam gibi bak bak.
Çok iyisin be.
<laughs>
Herkes ne kaçtı be?
Gaza geldim de dikkat et, orada iki kişi var.
Bana mı dedi? Yok ben tamam.
Bana dedi, bana bana. Ben buradan bakıyorum da.
Ben çok sakat bir yerdeyim çünkü.
Setting the nest. Nest ready to knock up. My beauties are in place. My toxic berries are in position.
Orada mı biri? Ben orayı görüyorum şu an, bir dakika.
Hmm. Biri burada. Biri burada. Biri burada, biri burada.
Ben orayı şu an görebiliyorum. Hı.
Ben nereden atış yedim?
Aynen, bilmiyorum.
altmış iki canım kaldı.
Hmm. Oo.
Op four, last stop standing.
Çok güzeldi. Harbi öldürdüm oradakini bu arada. Termite vardı, o gitti.
Değil mi? Tamam, güzel.
Bilal bir da şey.
Aynen.
Cici.
Hmm.
Bir kişi mi kaldı?
Kapital kaldı. Ben bir dolanayım etrafı sessiz sessiz. Hmm, o dışarıda. Aynen. Dışarıda bir yerde.
Nerede acaba? Ben de buradan kapıdan bakıyorum da hiç göremedim kimseyi.
Hmm.
Fazla dolaşmayın. Geri dönün.
Tamam abi.
Yenilmeyelim. Hava bire
O
Niye hep ben ölüyorum ya?
G G.
nerede öldü ki?
Nerede ya?
Kapıda.
Gitmeyin, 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 gitmeyin.
Ha, o aradan bakıyor.
Gelsin. Bırakın gelsin. otuz saniye.
Oha! Ya ama ben geri çekiliyordum lan.
Sakın ölmemeyin de ben çok uzaktayım da geliyorum.
Abi sakın o kapıya gözükme. Çünkü alttan vuruyor. Bug gibi bir şey. Bug da değil tam.
yirmi saniye mecbur gelecek.
Özür dilerim.
Down to fifteen seconds.
Abi girdi.
ten seconds left.
Ben arkandayım bu arada.
Dikkat edin.
Yes.
Woohoo!
Çok harika.
Mendo Baba iş başında.
<laughs> Ben de ikimiz de
Var ya o C dördü bilerek patlattım aslında, biliyor musun? Hani korksun diye, geciksin diye içeri gelirken.
Hı hı.
Çünkü o patlamazsa bir de ölmezse sıkıntı sonra.
Evet. Tabii dikkatini dağıtabilirsin o sayede.
Hmm, aynen.
Aynen.
Şimdi ne alsak ne alsak ne alsak.
Kapital al istersen.
Capitao alalım. Bayağıdır almıyoruz. Capitao alalım.
Aynen. Arkadaşlar da görsün hem, değil mi?
Hani Capitao'yu görün bakalım ne kadar iğrençleş bir karakter olduğunu.
Hayır, bence silahı çok güzel. Müthiş bir silah.
Ya benim ne kadar kötü oynadığımı demek istedim aslında, çaktırma.
Skinim nasıl?
Çok güzel.
Ne dedi?
Skinim nasıl dedi de.
Need to find the hostage.
Ha.
Benim çok güzel.
Kalbim falan oley be.
<laughs>
Çok güzel. Şimdi ben bu binaya bakayım. Belki kimse bakmaz.
Ben aşağıya bakıyorum.
Bu arada bu Valkürleri var.
Evet.
Valkür, Caveira.
Bak,
Yalnız karşı takım iyi.
Ten seconds.
karşım güzel. Bak smoke almış.
Dok Leş. Dokun ben bir hayrını görmedim daha.
Insertion in five seconds.
<laughs>
Sen hiç gördün mü? Ben görmedim yani.
Hostage found.
Çok da fark etmiyor ya hızlı kaldırması, ne bileyim.
Yani doktor bilmiyorum. Ben ilk aldığımda oyun çok doktor oynardım yani hep.
Aynen.
Oo.
Ne oluyor ya?
Helal, helal ya.
Ya ben vuracaktım ama.
Aa, ne oluyor ya?
Şurada da biri var. Burada da biri vardı. Sanki. Bak spawn kill yapmaya çalıştı, gördün mü?
Vuru. Ya bravo. O cama hangi insan el bombası attı?
Nasıl?
O, o, o el bombasını kim attı ya?
Bomba yok.
El bombası şu an Sledge'de var bir tek.
Cama.
Bir de sende var.
Sledge kim?
Elif alt tarafında adam var. Yani o bu Blood'un bir adam.
Yani o, o mal attı onu oraya. Bizim siperimizi bozdu, biliyor musun?
Hadi ya.
Aynen, siperimiz gitti yani.
Tüh.
Hayır şimdi buraya nasıl çıkacağız biz? Buraya nasıl bakacağız?
Hmm.
Gerçekten çok yanlış yanlış stratejiler, yanlış işler.
Kötü oldu. Ya sen o binaya bakıyorsun değil mi?
Anlamıyorum ya.
Beni arkadan öldürmesinler. Oo. Gitti. Doktor. Artık doktorları yok. Oha. Bir dışarı mı çıkıyor?
Ben ben.
Hı.
O ikisi burada ölmüş be.
Hastacı alıp kaçasım var şu an. Ama biri içeride.
Alsak mı? Bak şurada. Burada bariyer var bir tane.
Dur gördüm, şu smoke gitsin de bir. Hastacı dikkat et ok atarken.
Bekle. Ben oraya şey atacağım.
Hastacı,
Ateş atacağım şimdi ben oraya. Dur.
hastacı atma sakın da ölmesin.
Yok yok. O C dört.
Oo. İyi güzel.
Ha o bar o bariyerin arkasında şey vardı. Aa, biri varmış, çok iyi.
Gir al. Gir al.
Evet, öldürdü beni. <laughs> Oo.
Hostage acquired. Move out.
<laughs>
Nasıl? Nasıl öldürdü beni bandit?
No longer secure.
Hiçbir fikrim yok.
Ba almıştım
Görmedim.
One Op four remaining.
hostage'ı.
Çok güzel bir kişi kaldı. Alırlar.
Hadi be.
Friendly, last operator standing.
Aa. Aa hadi. Of of. Nasıl
Yatak odasını öldürdüm.
Hadi orada orada duvarın arkasına geçti.
ölmedi?
Reload yaptı, çıktı tekrar. Gösterdi kafasını.
Sil Sledge o ya.
Gelebilirsin, yaklaşabilirsin. Yaklaşabilirsin.
Sledge o ya. Yabancı adam.
Bence o yalnız.
Elif değil.
Where is he? Behind the wall. Behind the wall, come on. Left, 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 left. Yes.
Adama sıktı, nasıl ölmedi?
Left, left, behind the wall. Behind the wall. Yes. Nice, nice one, nice one.
Oo.
Op
Good job bro.
Güzel.
four eliminated.
Güzel.
Güzel. Herife yüzyılın herife yüzyılın şeyini verdim, infosunu verdim.
İnfosu.
Öldür yani. Herife yüzyılın infosunu verdim. Ben daha ne yapayım ya?
Vallahi helal olsun. Çok güzel. Ben yine Caveira'mı alayım. Bir sorgulayayım şunları yine.
Oo, efsanesin.
<laughs>
Ben de bu sefer Valkyrie alayım. Bak senin istediğin gibi Valkyrie.
O kayır. Şey, hadi flawless olsun. Flawless yapalım.
Ee, bak şimdi.
<clears throat>
Keep the hostage secure.
Ee, Elif.
Fortify the room.
Efendim.
Sıfır, sıfır kill nedir Elif?
Op four drone has located hostage.
Mutluluk belir.
Efendim?
For assault.
Sıfır kill nasıl bir şey?
Bir şey.
Burada kamera var değil mi? Aynen.
No.
Burada da her yerde kamera var. Atacak kamera bulamıyorum.
<laughs>
Bunu buraya atarım.
Ten seconds left.
Ben
Five seconds and counting.
Abi five seconds ya. Oha. Şuraları kapatın ha. Kapıları falan.
Op four has twenty on the hostage.
kapatırlar mı? Ha, tamam, o kapatıyor, güzel. Ben yine banyoya geçeyim. Bekleyeyim pusuda.
Yağmur abla içeri gelecek misin?
Yok, ben dışarıdayım.
Yok, ben dışarıdayım.
Tamam. Kolay gelsin.
Ben yukarı çıkayım.
Sorgulamalar.
Tabii ki sorgulayalım birilerini.
İnşallah.
<laughs> Şöyle bir kameralara bakıyorum. Aa, Blackbeard geliyor.
Şimdi şuraya bir yatayım.
İşaretlemek istemiyorum, kırarlar. Bak da burada Blackbeard. Senin olduğun cama bakıyor Mendo. Aynen aynen, tam oradaydı biliyor musun? Kaçtı. Bakıyor şu an.
Biliyorum.
Ben, bence çıkma, vurabilir seni çıkarsan. Yukarı çıkıyor.
Bayağı vurdum onu.
Yukarı çıkıyor şu an. Ama ben daha fazla bakamayacağım.
Oha. Ağzıma sıçıldı yalnız ha.
<laughs> Hmm.
Nereden vuruldum ben? Yukarıdan beni nasıl vurdu bu?
Yukarıda biri mi var?
Evet, Capitao var.
Hiçbir fikrim.
Nerede?
Yukarıda, tepenizde şu an. Tavan.
Has. Çok kötü.
Tavanda. Yağmur sana dikkat et.
Burada şey kamerayı kırdı burada bir yerde.
Ben de izliyorum. Kamerayla.
Ay, buradan da biri gelebilir şu an.
Arkanı ben izliyorum. Sen istiyorsan o tarafa bak.
<clears throat> Tamam. Sen o taraf.
Hayır, oraya değil, arkana bak. Ha, o sen oraya bak, ben önünü izliyorum.
Ha tamam.
Bir, bir, bir şey gelirse söylerim.
Tamam.
Aa, şu anlık temiz gibi duruyor yani. Hiç ses de yok, bir şey de yok.
Hmm.
Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Çık çık çık.
Tamam tamam tamam. Şşş. Ses yapmamam lazım.
Ya çıktı. Bak ne yaptı biliyor musun? Sağ tarafa girdi. İlk, ilk sağına değil, ikinci sağına git vur.
Hmm, tamam.
Şey ee, I Q. A öldü. Tamam. Tamam tamam, geri gidebilirsin ya.
Ha tamam. Okey.
İlk odada değil, o oda kapısında değil, o hol girişindeydi.
Anladım.
Görürsem söyleyeceğim.
Ay adamı korktum bir an. Uf, sıkacaktım. Yukarıdaymış, tamam. Uf, kalbim durdu bir an görünce. <laughs>
Benim kameramdan duyuyorum, yukarıda iki kişi var. Bir e, Blackbird, bir Capitao. Üst kat. Yo, Blackbird ölmüş, Capitao garanti üstte, diğeri altta olabilir. <clears throat>
Bak bur buradan
Burada da bir kişi var.
kırılmış.
Abi bakıştık ya. Şeyde kapıda e, kim vardı orada?
Neredeymiş?
Op four, last stop standing.
Çok iyisin Elif.
Çok güzel öldürdü yalnız Elif ya.
Çok kötü oynuyorum bugün ya.
Diğeri tavanda.
Herif inecek de oradan indi mi acaba?
Şuradan bakarsa etiket atacağım herife. Kameram azıcık görüyor yukarıyı.
Hmm, o smoke'ları ne taraftan attı ki?
Ölüler bak, ö- ö- ölenler kameradan baksın. Üst katta ya.
Hmm.
Ben üst kata çıkıyorum şu an.
Herif öldürüyor ya. Ya bakmayın bence, gelsin. yirmi saniye var.
Friendly remaining.
Bence de öyle yapalım.
Bak dedim de, değil mi dedim. Herif gidiyor yabancı. Şey aş e, bak oraya gel.
Down to fifteen seconds.
Merdivenden inecek.
Daha inmedi.
Bak gitme gitme, ben sana söyleyeceğim.
Drone'la bakıyor.
Ben şeyi görüyorum. Vur vur çık vur çık vur çık vur çık vur çık vur.
Time expires in ten seconds.
Arkanda arkanda.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Nasıl öldüremedi?
Komikti. Ama bomba at. Bak arkamı dönsen de ölürmüşüm yani. Çünkü arkama attı bombayı.
Herifler sana nasıl gülüyor görüyor musun? <laughs> Chat'te.
Aynen aynen. Adamı gördüm, onun peşinden gidiyordum. Arkama bomba
Olsun ya, boş ver, şimdi biz yeneriz onların böyle la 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 lası gırtlaklarında kalır, sen merak etme.
<laughs> Herhalde yani ben bırakır mıyım sanıyorsun?
Merak etmeyin, şimdi bir yeneriz bunları, böyle la la lası gırtlaklarında kalır. Hadi yardırın.
Hadi.
Öldürüyoruz.
Ya bizim şanssızlığımız en kötü yerler geliyor hep bize. Değil mi Yağmur?
To find the hostage.
Yani evet orası.
Öldürmeyi bırak. Hadi yok edelim ya.
Hiç aşağı gelmedi mesela, aşağısı gelse.
Gelmiyor. Aha geldi. Üst, üst kattalar. Üst kat. Üst kat. Yalnız onlar aç onların açısından bok gibi bir yer ha.
Confirmed. The hostage has been located.
Ha, geçenki yer mi?
Aynen, burada bizim kazanmamız lazım. Çok kolay bir yer burası çünkü. Her yerden giriş var çünkü.
Yalnız Bandit aşağıda.
Caveira Frost Smoke diyor. Caveira zaten Allah'ın emri yani.
Evet ben
Almayanı dövüyorlar.
<laughs> her takımda olmak zorunda.
Aynen ya. Almasalar şaşacağım. Spawn kill olabilir. Ya ben de tırsıyorum. Ölmek istemiyorum şimdi. Her seferinde ölüyorum zaten.
<laughs>
Toto'yu kaybetmek istemiyorum ya.
Hadi yapacağız bunu bugün. Bırakmam.
Friendly Fire ne ya?
Oo, birine sıktın o zaman.
Yiğit... Dur. Yiğit'cim kusura bakma.
Sıkıntı yok abi.
Ee, Yiğit'i Yiğit'e zarar verdim de yanlışlıkla.
Gel istersen kafama sık yani. Sen sıkarsan bir şey olmaz.
Vallahi de.
Vallahi gerçek.
<laughs>
Yeter ki senin kurşunla öleyim ya.
Güzel. <laughs> Dur bakayım şimdi. Ee, ya hayır, öyle bir
Hmm.
İçeri dalarsan orada Frost Trap var.
boktan bir durum ki şu an.
Dikkat et.
Yok yok.
Dikkat et. Bir de biri var. Canı az.
Pastacı al alasım var şu an.
Yarım.
Dur bakacağım bir dakika drone'la.
Nerede biri var?
Yani Yiğit'in tam arkasından uzun bina var ya. Çatı katında. Yok orada değil. Onun bir üstü.
Camdan çıkıp vurdu dok beni ya. Vallahi çıldıracağım. Vallahi.
Kalkacak o şimdi.
Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Herif çıkıyor.
Kalk.
Allah'ın doku. O intikam ateşi. İntikam ateşi işte bu ya.
Hmm.
İşte senin şu an kırdığın binanın üst katında smoke var.
Ya da sıkın şunu.
Orada, orada mı?
Evet evet orada drone'unu gördüm.
Bilemedim ki.
Ben
Orada hareket etti az önce. Tepemde.
Orada biri yok. Aşağı inmiş olabilir mi?
Bakayım ben.
Ne? Ka- Ay biri yere düştü karşı tarafta.
of çok iyi.
Bence o taraf geçti, bence o tarafa da karşı.
Gördün mü onu?
One Op four remaining.
Hadi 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 gidin alın.
Hostage secure.
Nice.
Oho!
Nice. İşte bu be.
Harika.
Ha, yazıyoruz hadi la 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 la.
Ben de şimdi onları
Oley be. Sonunda.
Aa, alın işte. Yağmurla dalga geçenin sonu böyle olur.
<laughs> aynen al- öldürürüm.
La o la la diye dalga geçilirsiniz. İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Aynen. Bayağı şey iyi oynadık yalnız. Bu el aldık.
Baksana bana bana diyor iki kilim var konuşuyorsun diyor. Boş yapıyor kertenkele.
<laughs> Aynen. Ye- Yediremiyorlar işte. Kay
Bana yazan bana yazan adamın da iki kilo vardı ha.
Ha, aynen.
Ne lol. İyi bakın arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.